Evet arkadaşlar.
Geri geldik.
Evet.
Ama bu başka hesap.
Ya. Arkadaşlar şimdi size öyle bir viral video göstereceğiz ki. Bakın şok olacaksınız ki ben sürerken burayı bir hesap ettirdim.
Arkadaşlar nasıl yaptığımızı anlatayım. Musa'yla birlikte arabayı yapıyorduk.
Bak şimdi biz arabayı yaptık, yola bastık. Yarım yolu
Dur dur bekle, ben sorayım, ben sorayım.
Salih sürdü. Dur dur. Salih sürdü. Sonra ben süreyim dedim. Salih de tamam. Ben bir arabayı sürdüm, buraya hesap ettirdim.
Arkadaşlar Musa, arkadaşlar ben yanlışlıkla kaza yapmıştım. Çocuk arabayı dağa çıkardı. Ben de anlamadım. Araba şuradan şöyle arkadaşlar. Bir dakika, gözükmüyor tabii. Arkadaşlar Musa tam bir dakika dur. Tam şuradan gidiyor. Ben dedim önüne bir şey çıkarsa Allah rahmet eylesin. Sözüm tuttu galiba.
<laughs>
<laughs> Araba burada böyle buraya çıktı. Araba saplandı, çıkmıyor. Al kanka.
Şu anda deniyoruz. Bakın gaza basıyorum, arka gaza.
Ben tekerlek.
Baksana hareket bile etmiyor yani.
Dur ben çıkarayım, hemen koyarım. Dur kanka, ben arabanın sorununu biliyorum.
Oğlum baksana gitmiyor araba yani.
Harbiden
Bak gitmiyor, yok gitmiyor, vallahi gitmiyor. Arabada bir sorun var. Neyse arkadaşlar ilk videomuzdu. Kanalın fotoğrafını da değiştireceğiz. Hadi bay bay.
bak.